PUBG videosuyla karşı karşıyayız. Bu videomuzda bakalım nasıl bir performans sergileyeceğiz. Hep birlikte göreceğiz. En önemlisi bu videomuzun çekme amacı bir PUBG hilesi bulduk. Mobilden, telefondan faaliyette olacak mı olmayacak mı onu kontrol etmek için çekiyorum. Şöyle yeşiller tikleri açıyoruz. Araçları, etrafımızda kaç düşman olduğunu, en yakın aracı ve düşman metresini gösteriyor. Size tavsiyem orijinal hesabınızla giriş yapmayın bunu oynarken. Çakma bir GOS hesabı açın. Onunla oynayın. Bam yeme olasılığımız %10. Bazı arkadaşlar diğer videolarımızda hesabım 10 yıl engellendi, kapatıldı sizin yüzünüzden diye saçma sapan yorumlar yapmışlar. Biz kimseye zorla hileli PUBG oynayın demiyoruz. Buradaki amacımız stres atmak, oyun oynamak. En önemlisi şu mübarek Ramazan-ı Şerif'te vakit geçirmek. Bakalım ya Bismillah nasıl bir performans sergileyeceğiz. İnternet çok yavaş. Ah, etrafımızda bir düşman var diye göstermeye başladı. Kırmızı ışık. Düşmanın nerede olduğunu ve yakın çevremizde bir tane düşman var diye sol ortada gösteriyor. Silah bulursak. Oyuna iner inmez silah bulmamız lazım. En önemlisi. Bu hilede bir de nerede nasıl bir silah olduğunu gösterseymiş 10 numara bir yöntem olacakmış.
Yani kitlerimizi toplayalım, ne olur ne olmaz. Hile yapıyoruz diye vurmayacağımız anlamına gelmez. Kanalımıza destek olmak için kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayalım. Bu programın linkini açıklamalar kısmına yazacağım. Oradan ilgilenen arkadaşlar indirebilir. Keklik var 320 metrede. Gelsin o biraz yakına. Biz lootlayalım biraz. Ya bir dürbün bulamadık ya. Bir 6x ne güzel olurdu şu SLR ya. Kaç metre olduğunu gösteriyor. Pakete bindi kaçtı şerefsiz. Bir tane daha var burada. Malum telefondan oynadığımız için bazı arkadaşlara yavaş gelebilir. Aha, geldi.
İşte bazı yerde hile geçmiyor lütfen. <laughs> Buradaki amacımız hilenin çalışıp çalışmayıp çalışacak mı çalışmayacak mı olduğunu göstermek içindi. Ve gördüğünüz gibi hile çalışıyor. Herkese iyi seyirler. Video izlediğiniz, like attığınız için teşekkür ederim.